Yakup abi dört çürük vereceğim içeriye, dört.
Abi hemen yapıyorlar. Eray abi.
Bunları Mert
Üç tane de paket abimin var. Üç.
Tamam. O da porsiyon değil mi?
Işık ışık.
Hocam sizi şöyle çürüye alayım, buyurun. Gel abi. Evet bakın arkadaşlar, kaldıracağım onu.
Rahmet çayıra gel. Çayıra gel, çayıra gel.
Bakın arkadaşlar, çok değerli, yine Türkiye'de rakibinin olmadığını, dünyada rakip aradığımızı kömür ateşiyle birleşen, bakın şimdi biraz sonra suyunu göstereceğiz size. Burada da bu çürüğün ham maddesi, yani normal tranş ve noir etinden aldığımız sıfır yağ sıfır sinir dediğimiz müthiş Nusret'in ve Cüneyt Hoca'nın merakla beklediği bir etin serüvenini şimdi size kömür ateşinden sonra alayınıza ne diyeceğiz? Hepinize sunacağız abi. Ver abi. Şu doğranmış hali. Bakın arkadaşlar. Şimdi size doğru. Bakın arkadaşlar, çok özel bir et. Lıpır lıpır. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Yenecekse bu çürük yenecek diyoruz. Bütün Türkiye'deki, özellikle Ankara ve Adana'daki dostlarımızı bu çürükten yemeye bekliyoruz. Varsa rakibi ben buradayım diyoruz. Alayına yine Hodri Meydan diyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz bir inci tanesi. Müthiş bir et. Şöyle abi. Evet. Pastırma eti dediğimiz müthiş.